Arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Evet, biraz kedi çocuğu sallayalım mı? Hadi kedi çocuğu biraz salıncağa alalım baykuş kız.
Gel şuradan. He.
Dikkatli bir şekilde binelim salıncağımıza.
Ben de geçiyorum.
Ama ters bindik sanki.
Hı.
Hmm, bu tarafa mı dönecektik Elif Ada? Bak abla gibi bineceğiz.
Böyle.
Evet. Bu tarafa ayaklarımızı sallayacağız.
Aa, aa, sıkıştı aşkım, dur. Düzelt. Gel gel. Hı. Hı.
Şimdi kedi çocuğu biraz sallayalım, ondan sonra baykuş kız.
Haydi kuşlar. Uçamam.
Çok hızlı. Sen de bin baykuş kız.
Aşağı uçamam. Aşağı uçamam.
Efendim kedi çocuk.
Ben de sallanmayı deneyeceğim ama sallayacağım.
Evet, sen kendin sallanabilirsin baykuş.
Ama çok hızlı değil.
Baykuş kızı kanadınla sallanabilirsin.
Nasıl?
Arkadaşlar bu arada Niloya nerede?
Bilmiyorum herhalde.
Ay kızı onu kaçırabilir.
Hayır.
Ben hemen Niloya'yı getireyim. Arkadaşlar Niloya ve Şila buradaymış. Ay kızı onları bulmadan hemen kedi, pijamaskeliler'e götürelim. Pijamaskeliler, Niloya ve ay kızı. Niloya ve Şila burada. Niloya, kedi çocuğa, Şila da baykuş kıza. Ay kızı yakalamadan hemen buldum ikisini de. Sallanmaya devam edelim.
Çok eğlenceli.
Sen baykuş kızı pelerininle sallanabilirsin.
Ay, ben de düşüyorum. Çok güzel.
Kedi çocuk sen de çok hızlı sallanabilirsin.
Hayır, ben uçamam.
Evet. Niloya ve Şila'yı da tutalım arkadaşlar, düşmesin. Dikkatli sallanalım.
Bunları sallamalıyım.
Bu arada kertenkele çocuk nerede? Pijamaskeliler.
Bilmiyorum.
Nerede? Kertenkele çocuk nerede?
Bilmiyorum.
Ama az önce söylemiştin. Nerede?
Kayseri.
Kayseri'de arkadaşlar, kertenkele çocuk Kayseri'de kaldı.
Kayseri'de. Neden?
Orada kaldı Çağan. Değil mi?
Ama artık
Tatilde gidince pijamaskeliler takımı tamamlanacak.
ayıramayacak. Ve
Kertenkele çocuk da Kayseri'de takımı tamamlayacağız.
hayır. Tamam.
Evet.
Hayır, ben duruyorum.
Duralım mı?
Niloya ile kayalım mı biraz? Kedi çocuk.
Olur, ben de duracağım. Üşüyor. Oyuncaklardan.
Evet, Niloya ve pijamaskelileri kaydırağa çıkaralım bakalım pijamaskelilerle. Şila.
Ama ben burada düşüyorum.
Evet Şila, sen kayacak mısın?
Evet, kayacağım.
Niloya, sen de kayacak mısın?
Evet, kayacağım.
Neredesin Niloya? Kayacak mısın? Pijamaskelilerle birlikte kayacağız.
Evet, doğru parkuru geçelim mi? Ben düşerim.
Buradan kayalım. Hadi ablası sen de kay.
Ben düşerim.
Şimdi sırada Şila var. Şimdi Baykuş Kız. Niloya ve kedi çocuk. Hadi birlikte kayalım.
<laughs> Tasını tasını aldık.
Evet, hızlı bir şekilde tekrar kaydırağa çıkalım. Niloya, Niloya, nereye gidiyorsun? Göremiyorum seni. Bir gösterir misin Niloya? Nereye gidiyormuş Niloya? Kaydırağa gidiyormuş.
Hoş gittim ben. Kay orada kay.
Şila.
Kay. Ne oldu? Ay. Hadi kayalım.
Evet, kayalım hadi bakalım kızlar.
Ben beraber kayacağım.
Şila ve Baykuş Kız gücü.
Oo, kanalımla kaydırıyorum.
Evet, Niloya ve kedi çocuk sıçraması. Elif Ada gel.
Gel gel.
Kedi çocuk sıçraması Niloya. Harikasınız kızlar.